Hocam ben 13 yıl meşveret cemaatinde kaldım. Arakan. Sarıklı genç bahsinde sarıklı gencin hep kim olduğunu merak edilirdi. Ben hep bu kişinin sarıkla meşhur olması lazım derdim. Namazda her sarık saran olamaz. Hiç çıkarmaması gerekir diye düşündüm. Sizden başka sarıkla meşhur olan bir Risale-i Nur grubu var mı? Bugün yok. Yoksa sarıklı genç sizsiniz. Akıl ve mantık sizi gösteriyor ama sarıklı küçük genç ne demek? Taraftarınız az manası mı? Yani Deccal'in minare kadar boyu var demek aslında taraftarı çok manası gibi mi? Bizim bu Risale-i Nur meselesinde her zaman söylüyorum, ne tevazuğa ne tekebbüre hakkımız yoktur. Vicdanımızın, kalbimizin, aklımızın kabul ettiğini aynen söylemek bize imani bir vazifedir. Hulusi Bey'den, Sultan Hazretlerinden böyle gördük biz. Onu saklamak da cürümdür, mübalağa edip fazla göstermek de cürümdür. Aczmendi hareketi sarıklı genç manasını çok net olarak üzerine almıştır. Çok net. Yani Risale-i Nur dairesinde sarık için mücadele edip hapse giren ve onun mücadelesini veren Rabbani bir tasarruf sadece Aczmendi'de var. Şimdilik Aczmendi'den başka bu işi ben yaptım diyecek hiçbir grup, hiçbir kimse yoktur. Yalnız bizim çıkışımız nasıl ki irademizle olmadı, bir kuvvetli velayet eli bizi ortaya attı. Bir kuvvetli velayet eli bizi ortaya attı. Biz kendi irademizle sarığı sarıp çıkalım demedik. Çıktık, sarıkla çıktık ama bize sardıran, ortaya atan, bu mücadeleyi bize zevk ile, neşe ile, cezbe ile yaptıran bizim dışımızda bir kuvvettir. Aynısını söylüyorum. Risale-i Nur'da emin olmaya mecburuz. Risale-i Nur'daki sözlerde emin olmaya mecburuz. Bu kuvve-i velayetle ortaya atılacak bir zattır dediği Aczmendi'dir. Belki Aczmendi'nin içerisinden birisidir.
Sarıklı genç bir zat ise bu şeyler şu anda aklıma geliyor. Bu hadiseler silsile meselesidir. Mesela Süfyan'ın komitesinin hareketi bir silsiledir, bir şahıs değildir. Mesela Firavun 1000 sene yaşadı diyorlar. Firavun bir adam değil ki 1000 sene yaşasın. Firavunluk 1000 sene sürü demektir bu. Süfyaniyet de 100 senedir devam ediyor. Nasıl ki kuruldu, onların yolunda gidenler aynı yolu takip ediyorlar. Aynı kabiliyette, aynı tinettedirler. Cumhuriyet Halk Partisi, Süfyan Komitesi'nin devamını teşkil ediyor. Aynen gidiyorlar. Ellerinden gelse şimdi ezanı da yasak ederler, Kur'an'ı da yasak ederler. Her şeyde aynısını yaparlar ya, aynısını. Süfyan Komitesi'nin devamıdır çünkü. Mehdiyet hareketi de aynen Hazreti Bediüzzaman'ın Risale-i Telifinden itibaren başlamıştır. Aynen devam ediyor. Onlar da aynı. Mehdiyet hareketini devam ettiriyorlar. Şimdi gele gele, gele gele Risale-i Nur'un emri mucibince bir sarıklı genç meselesi, bir kuvve-i velayetle ortaya atılacak bir zattır diyor. Oradaki kuvve-i velayetle ortaya atılacak manası iki türlü anlaşılır. Bir, o zat kendisi velayet sahibi olur, velayet kuvvetini kullanır, ortaya çıkar. İki, başka kuvvetli bir velayet onları ortaya atar. Risale-i Nur'a uygun olan ve fiiliyette meydana gelen bu ikinci manadır. Aczmendi hadisesi bu ikinci mananın tam muhatabıdır. Bu suretle birinci hizmet devresini de tekmil etmiştir. Bu söylediklerim hepsi Risale-i Nur'un tabirleridir. Ama o zat kimdir? Ben dediğim gibi bu bir silsiledir. Yani o zat başlamış olabilir. Bir zat, o işin muhatabı bir zat o işe başlamış olabilir. Ama insanların ömrü kısadır. Bu işler ise bir dünya meselesidir, bir hayat meselesidir, bir rejim meselesidir. Onun için bu sarıklılar içerisinden bu tabire layık olacak birisinin çıkmak ihtimali çok kuvvetlidir.
Bu meselede Sultan Feyzi Hazretlerinin bir müjde gibi bir şeyi var ama ismini koymamış. 1992'ye işaret etmiş. Ayet-i kerimelerin rumuz hesaplarından, cifri hesaplarından veya alaka hesaplarından bu sohbetlerinde geçiyor. Muhtemeldir ki o tarihte ya Aczmendi'de yeni bir inkişaf olmuş ola veya o tarihte Sarıklı Genç dedikleri zat hayat bulmuş ola. Bunu bilemiyoruz. Ama bilinen mühim bir şey var. Nur dairesi içerisinde kim elini vicdanına koysa, kim tasallut ettiği baskı fikirlerinden kurtulup Allah için düşünse, bu meselenin muhatabının Aczmendi olduğunu görecektir. Bizde sarık için Hazreti Üstad'dan sonra sarık mücadelesi veren, sarık için 2 sene, 3 sene ve bu fakir 4 sene yatan bir hareket var. Tam 4 seneden 7 gün eksik hapis yattım. Ne için? Sarık için. Bütün kardeşlerimiz 100 küsur kişi 2 sene, 3 sene, 1 sene, 6 ay sarık için hapis yattılar. Onun mücadelesini verdik yani. Verdirildi. Biz bunu ne saklamaya ne tefahür etmeye gerek duymadan açıklamak mecburiyetindeyiz. Bu kardeşimizin tespitleri doğrudur. Ama bu başında nasıl ki bir meçhuliyet gösterdi, çıkışı bize ait değil bir cezbe ile ortaya düştük. Arkası da öyle gelecek, öyle görünüyor. Bekleyelim, görelim inşallah. Arakan, o zaman putları da siz devireceksiniz. Bundan bu anlaşılıyor. Ben devirmesem bile, öldükten 40 sene sonra bile olsa ben devireceğim o putları. Allah bana bunu lütfedecek. Allah bana lütfedecek bunu. Bu putları devirenlerin arasında 40 senelik öyle olsam bile ben olacağım. Allah bunu bana nasip edecek. Allah bunu bana nasip edecek. Bunda şüphe yok.
Arakan, çünkü sizden başka sisteme karşı çıkan yok. Bu yolda acı çekmiş bir Risale-i Nur grubu yok. Üstad'dan sonra yok. Üstad'dan sonra tatlı su balığı vaziyetini aldı Risale-i Nur talebeleri. Rejimle anlaşma yoluna gittiler. Rejimin nimetlerinden istifade etmeye çalıştılar. Perdesinden, şeyinden, halısından, kiliminden, kirasından, bilmem nesinden, yanından, yöresinden rejimin adamlarından istifade ettiler. Bunları bilerek konuşuyorum. Ankara Yükseliş Koleji'nde bir müddet çalıştım. Orası Hacı Ali Demirel'in kolejiydi. Yani Süleyman Demirel'in küçük kardeşi. Hacı Ali Demirel. Allah ateşlerini bol etsin. Bunlar maalesef ismini vermeyeceğim, Ankara'da bir medreseye halı sermek için, perde takmak için, bir yolluk almak için gelir giderlerdi, o Hacı Ali Demirel'den para alırlardı. Maalesef, maalesef tatlı su balığı vaziyetine geldiler. Biz rejimle mukavele yapamayız. Biz körle anlaşamayız. Abdurrahman Şeref Laç'ın hatıratı Afyon Mahkemesi'nde Hazreti Bediüzzaman ve talebeleri mahkeme oluyor. Avukat Abdurrahman Şeref Laç rahmetullahi aleyh. Avukat olarak üstadı kurtarmaya çalışıyor. İşi bu yani. Ve mülayim laflar ediyor. Rejime karşı, bazı adamlara karşı. Bunu bize Halıcı Sabri Efendi anlattı. Konyalı Halıcı Sabri Efendi anlattı. 1961-62'de Karabük'e gelmişti. O anlattı. Tam o sıra diyor, Üstad Hazretleri yerinden kalktı. Abdurrahman Şeref Laç'a doğru gitti. Yumruğunu Şeref Laç'ın göğsüne dayadı, iteledi, oturtturdu. Beni kimsenin gölgesine sığındırma dedi diyor. Beni kimsenin gölgesine sığındırma. Bu Bediüzzaman yolu da budur. Tatlı su balıklarının işi değildir bu. Olmadığını Allah bunlara gösterecek. Kimsenin bileğinin gücü değil. Kuvvetli bir velayet, madem ki Aczmendi namında bazı insanlar ortaya attı, o kuvvetli velayet devam edecektir.
Günü geldiği zaman, ki çok uzak görmüyorum, Kemalizmi yeryüzünden silip atacaktır. Yani Süfyan Komitesi'nin rejimi bid'akâranesini mucizevi manevi kılınç kullanarak, sünnet-i seniyeyi kullanarak parçalayıp atacaktır. Evet, bu meselede bu kadar kelam kafidir.